Geçmişten Geleceğe kanalından bir başka hikaye. Bugün hayatımızda olan birçok teknoloji kuantum fiziği sayesinde mümkün hale geldi. Ama kuantum fiziği bir günde ortaya çıkmadı. Onun arkasında yüzlerce yıl süren merak, soru ve devrim niteliğinde keşifler var. Her şey bin altı yüzlü yıllarda başladı. Galileo ve Newton doğa yasalarını matematikle açıklamaya başladı. Evren saat gibi çalışan bir makine olarak görülüyordu. Her şey hesaplanabilir ve öngörülebilir sanılıyordu. Ancak bin sekiz yüzlü yıllarda işler değişti. James Clerk Maxwell elektromanyetik dalgaları keşfetti. Işık hem dalga hem de enerji taşıyordu. Ardından Planck geldi ve bin dokuz yüzde devrim niteliğinde bir şey söyledi. Enerji kesintisiz değil, paket paket yani kuantum halinde yayılıyordu. bin dokuz yüz beş yılında Einstein foton kavramını ortaya attı. bin dokuz yüz yirmilerde ise Heisenberg, Schrödinger ve Bohr devreye girdi. Artık atom altı dünyada nesneler hem parçacık hem dalga gibi davranıyordu. Kesinlik yoktu, olasılıklar vardı. Bugün kullandığımız kuantum fiziğine dayalı çalışan sistemler, birinci kuantum iletişim ağları. Kuantum dolanıklık, entanglement ile çok uzak mesafelerde veri iletimi. Çin dünyanın ilk kuantum iletişim uydusunu fırlattı. Micius, geleceğin internet altyapısı olarak görülüyor. İkinci kuantum sensörler, yer çekimi, manyetik alan, zaman ve sıcaklık gibi değerleri ultra hassas ölçebilen cihazlar. Askeri teknolojide, tıpta, arkeolojide ve navigasyon sistemlerinde kullanılabilir. Üçüncü M R I, M R cihazları. Sağlık sektöründe kullanılan M R I cihazları kuantum fiziği prensiplerine dayanır. Atom çekirdeklerinin manyetik özelliklerinden yararlanır. Dördüncü, lazer teknolojileri kuantum teorisi sayesinde geliştirildi. Bugün internet, savunma, tıp ve endüstride kullanılıyor. Bonus, gelecekte beklenen sistemler, kuantum radarlar görünmez uçakları tespit edebilir. Kuantum bataryalar, çok hızlı şarj olabilen pil teknolojileri, kuantum yapay zeka, hepsi kuantum fiziğinin dolaylı ya da doğrudan ürünleri. Hatta geleceğin teknolojisi olan kuantum bilgisayarlar ve kuantum internet şimdiden geliştiriliyor. Kısacası kuantum fiziği birdenbire ortaya çıkmadı. Onun hikayesi Galileo'nun teleskobuyla başladı. Newton'un elmasıyla şekillendi ve Einstein'ın, Planck'ın ve Schrödinger'in aklıyla devrim yarattı. Geçmişin küçük adımları bugünün büyük teknolojilerine dönüştü.